İyi günler değerli takipçilerim. Tarihimiz 31 Aralık 2023 Pazar, 11. Şu an doların satış fiyatı 29 TL 47 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 32 TL 67 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1954 TL 58 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 37 TL 48 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 22 TL 58 kuruş. Platinin satış fiyatı 941 TL 97 kuruş. Çeyrek altın, 3314 TL 49 kuruş. Yarım altın, 6628 TL 99 kuruş. Tam altının fiyatı 13.257 TL 98 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 13.504 TL 17 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum, BIST 30'un fiyatı 8020,76, BIST 100'ün fiyatı 7470,18, BIST Sinai, 11.531,87. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 1.289.027 TL. Ethereum'un fiyatı 69.595 TL. Avax'ın fiyatı 1215 TL 80 kuruş. Tether'ın fiyatı 30 TL 32 kuruş. USD Coin'in fiyatı 30 TL 32 kuruş. Ripple'ın fiyatı 18 TL 90 kuruş. Cardano'nun fiyatı 18 TL 38 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 61.458 TL. Maker'ın fiyatı 47.455 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 18,33 artışla API 3 TRY 65 TL 79 kuruş 12,97 artışla BEN TRY 65 TL 87 kuruş 10,11 artışla INJ TRY 1163 TL 83 kuruş 6,01 artışla Fitri 186 TL 51 kuruş 5,94 artışla NMRTRY 616 TL 55 kuruş 5,31 artışla Battray 7,82 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Aksaray 9,59, Sakarya 12,23, Diyarbakır -0,01, İzmir 13,73, Karaman 7,26, Gaziantep 9,96, Hatay -0,59, Muş -1,98, Erzincan 0,61, Bilecik 2,38, Trabzon 9,05, Karabük 10,39, Çankırı 5,21. Kırşehir 7,95. Bayburt eksi 1,78. Siirt 0,08. Düzce 13,62. Şırnak 6,04. Tokat eksi 3,91. Gümüşhane eksi 3,48. Muğla 10,92. Malatya pazartesi parçalı bulutlu 3,68. Salı kapalı 3,87. Çarşamba kapalı 3,37. Kırıkkale pazartesi kapalı 1,34. Salı kapalı 3,55. Çarşamba kapalı 3,95. Adıyaman pazartesi parçalı bulutlu 10,59. Salı kapalı 10,24. Çarşamba kapalı 9,39. Hakkari pazartesi parçalı az bulutlu eksi 0,53. Salı kapalı 0,31. Çarşamba kapalı eksi 0,43. Afyonkarahisar pazartesi kapalı 9,13. Salı parçalı bulutlu 9,8. Çarşamba parçalı az bulutlu 9,62. Şanlıurfa pazartesi parçalı az bulutlu 7,31. Salı kapalı 8,05. Çarşamba hafif yağmur 7,25. Manisa pazartesi kapalı 8,7. Salı parçalı az bulutlu 7,45. Çarşamba az bulutlu 7,1. Zonguldak pazartesi parçalı bulutlu 6,08. Salı kapalı 9,13. Çarşamba kapalı 6,09. Bayburt pazartesi parçalı az bulutlu eksi 5,69. Salı kapalı eksi 2,79. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi 1,96. Kütahya pazartesi kapalı 5,06. Salı kapalı 6,8. Çarşamba parçalı bulutlu 5,2. Tunceli pazartesi parçalı az bulutlu 4,72. Salı kapalı 4,91. Çarşamba hafif yağmur 3,4. Mardin pazartesi açık 5,52. Salı kapalı 6,24. Çarşamba kapalı 5,66. Aksaray pazartesi kapalı 5,7. Salı kapalı 7,4. Çarşamba kapalı 7,04. Ordu pazartesi parçalı az bulutlu 3,38. Salı kapalı 5,52. Çarşamba orta şiddetli yağmur 2,96. Nevşehir pazartesi kapalı 4,38. Salı hafif yağmur 5,97. Çarşamba hafif yağmur 5,99. Kilis pazartesi parçalı bulutlu 8,39. Salı kapalı 9,23. Çarşamba kapalı 9,08. Osmaniye pazartesi kapalı 12,44. Salı kapalı 13,35. Çarşamba hafif yağmur 13,18. Ardahan pazartesi kapalı eksi 7,09. Salı parçalı bulutlu eksi 5,65.
Çarşamba kapalı -5,55. Adana pazartesi parçalı bulutlu 11,25. Salı kapalı 12,85. Çarşamba kapalı 12,98. Adana pazartesi parçalı az bulutlu 15,85. Salı kapalı 16,53. Çarşamba parçalı bulutlu 16,48. Adıyaman pazartesi parçalı bulutlu 7,18. Salı kapalı 8,2. Çarşamba kapalı 7,89. Dünya saatlerine baktığımızda, Asya, TYP 31 Aralık 2023 17:15. Amerika, Dominika 31 Aralık 2023 5:15. Amerika, Manaus 31 Aralık 2023 5:15. Amerika, Lover alt çizgi Princess 31 Aralık 2023 5:15. Amerika, Martinik 31 Aralık 2023 5:15. Amerika, Cano 31 Aralık 2023 00:15. Amerika, Cancun 31 Aralık 2023 4:15. Asya, Gaza 31 Aralık 2023 11:15. Asya, Dubai 31 Aralık 2023 13:15. Afrika, Banjul 31 Aralık 2023 9:15. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 34.48000000000004, motorin 37.125, gaz 33.155. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Yaşadığınız sorunların getirdiği fiziksel rahatsızlıklarla ilgilenebilirsiniz. Bunlar size yaşama dair bir katkı sunmayan hiçbir şeyle ilgilenmemeniz, gereğinden fazla uğraşmamanız için verilen bir uyarıdır. Uyarıları doğru analiz ettiğinizde bunları iyileştirme yollarını bulabileceksiniz. Kendinize dönün. Akrep Burcu günlük yorumları. Sevgili Akrep, gün canlandırıcı hissettirir ve bu yakın ilişkileriniz için iyi bir işarettir. Aynı zamanda genel denge duyunuz için de güçlüdür. Bir ilişkide daha fazla netlik veya ileriye doğru hareket olabilir. Akrep Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Balık Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Canınız yandığında konuşmamalısınız. Sözlerinizin nereye varacağını bilmeden hareket ettiğinizde, doğru ifade etmek ve anlaşılmak sizin için zor olabilir. Bugünü daha sakin geçirmek için evinizde kalmanızda, bu süre zarfında da yorucu olmayan işlerinizi tamamlamanızda fayda var. Balık Burcu günlük yorumları. Sevgili Balık, şimdi kendinize olan güveniniz veya kendinizi ifade etme yeteneğiniz artar. Projelerinizde, iletişimlerinizde ve kişisel ilgi alanlarınızda daha fazla netlik olması muhtemeldir. Çalışmalar ve bağlantılar güçlü bir şekilde ortaya çıkabilir ve sizin lehinize çalışabilir. Balık Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın.
Boğa burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Kendinizi sakinleştirmenin en güzel yolu, iyi hissettiren insanlarla bir araya gelmektir. Bugün bir mola verin ve unuttuğunuz, ertelediğiniz duygulara yer açın. Hayatınıza her zaman bir katkı sağlamak istiyorsanız bunun için en iyi zeminin dingin ve iyiye çalışan bir zihin olduğunu unutmamalısınız. Kova burcu günlük yorumları. Sevgili Kova, bugün coşkunuzu ve sevincinizi artırıyor. Bu değişim en çok duygularınızda, ev yaşamınızda ve kişisel dünyanızda belirgindir. Şimdi, aile veya ev hayatınızda kademeli iyileşmeler için mükemmel. Mutluluğun, sıcaklığın, rahatlığın ve desteğin arttığı bir zaman olabilir. Kova burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Koç burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Sizin için değerli olan durumları paylaşmak isteyebilirsiniz. Sevincinizi ifade ettiğinizde buna kimin hangi gözle bakacağından emin değilseniz, bir kere daha düşünün. Yaşam ve başarı, bir intikam ve hırsın meyvesi olmayacak kadar üst düzeydir. Oğlak Burcu günlük yorumları. Sevgili Oğlak, bugün engellerin kaldırılmasına yardımcı olabilir. Aşk hayatınıza, neşe arayışınıza, boş zamanlarınıza veya yaratıcı projelerinize daha fazla netlik veya coşku gelebilir. İnanç ve iyimserlik artar. Şimdi muhtemelen daha spontane ve doğal bağlantılar kuracaksınız. Oğlak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Terazi Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Bir defter edinin ve her gün için basit, uygulanabilir ve adım adım geliştirilebilir hedefler yazın. Hayatı basite indirgeyerek yaşamayı öğrendiğinizde büyük amaçların peşine düşmeniz de kolaylaşacaktır. Bugün ertelediğiniz o amaçları, kurmadığınız o bağlantıları düşünün ve yeni yıla bunları gerçekleştirmenin özgüveniyle girin. Terazi Burcu günlük yorumları. Sevgili Terazi, bugün özellikle öğrenme, teknoloji ve mekanikle ilgili sorunları çözmek için güçlü. Kişisel içgörülerinizi ve bilgeliğinizi paylaşmaktan, birine yardım etmekten ve zihniyetiniz veya nasıl iletişim kurduğunuz ile kişisel mutluluğunuz arasındaki bağlantıyı daha iyi anlamaktan keyif alabilirsiniz. Terazi burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yay burcu günlük yorumları. Sevgili Yay, bugün ileriye dönük işiniz ve sağlığınız için coşkunuz ve motivasyonunuz artıyor. Gecikmiş bir proje artık engeli kaldırabilir veya yaşam tarzı değişiklikleriyle yoluna devam etmek Veya alışkanlıklarınızı ve rutinlerinizi iyileştirmek için motivasyonunuz artabilir. Yay burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yengeç burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Düşüncelerinizi yazmak ve bunları bir işe, fikre, faydaya dönüştürmek size iyi hissettirebilir. Bir şeyler yapabilme fikrine yaklaştığınızda özgüveniniz yükselecektir. Bu sayede sizi aşağıya çeken duygulara iyi bir cevap vermiş olacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.